Hiçbir liderin, hiçbir hükümetin veya hiçbir şirketin tam olarak açıklayamadığı o hissi bilir misiniz? Tarih boyunca süregelen anlamsız savaşlar, bitmeyen acılar, insanlığı sürekli bölen ve tüketen o görünmez sistem. Bazen her şeyin büyük bir planın parçası olduğunu, bizim göremediğimiz bir elin ipleri elinde tuttuğunu hissettiğiniz olur mu? Ya eğer bu his bir paranoya değil de binlerce yıldır ruhumuza fısıldanan kadim bir gerçeğin yankısıysa, Gnostikler, yani tarihin sapkın ilan edilen o cesur bilgeleri bu görünmez efendilere bir isim vermişti. Arkonlar, yani yöneticiler. Onlara göre içinde yaşadığımız bu dünya ilahi bir yuva değil, Arkonlar tarafından yönetilen devasa bir hapishaneydi ve bizler bu hapishanenin hem mahkumları hem de enerji kaynaklarıydık. Bugün sadece bu kozmik gardiyanların kim olduğunu araştırmakla kalmayacağız. Aynı zamanda onların korku, din, para ve medya aracılığıyla kurdukları o kusursuz kontrol sisteminin şifrelerini de çözeceğiz. Hazır olun çünkü bu yolculuktan sonra dünyaya bir daha asla aynı gözle bakamayabilirsiniz. Her şey bir önceki dosyamızda incelediğimiz o büyük kozmik hatayla başladı. Sofia, yani bilgelik, tek başına bir varlık yarattı ve ortaya kendisini tek ve mutlak tanrı sanan kibirli, cahil bir mimar çıktı, demiurge. Ancak demiurge bu maddi evreni tek başına yönetemezdi. Kendisine bu hapishaneyi idare edecek, düzeni sağlayacak ve en önemlisi mahkumların kaçmasını engelleyecek bir grup yönetici, bir grup gardiyan yarattı. Nag Hammadi'de bulunan Gnostik metinler onlara Arkonlar adını verir. Yuhanna'nın Gizli Kitabı gibi metinler onların başı olan Yaldabaoth'un gücünü ve krallığını paylaşmak için 12 arkon yarattığını anlatır. Her bir arkon bir gök katının, bir gezegenin yöneticisi ve gardiyanı olarak atanır. Onların temel görevi kaderi Haymarmen'e yönetmek ve ruhların öldükten sonra bu gezegen katmanlarını geçerek ait oldukları o ışık alemine, yani Pleroma'ya geri dönmesini engellemektir. Gnostiklere göre arkonlar, organik olmayan, sürüngen veya insansı formlarda, kıskanç güç takıntılı ve en önemlisi, insanın içindeki o ilahi kıvılcıma, yani gerçek Tanrı'dan gelen o parçaya haset duyan varlıklardır. Çünkü o kıvılcım kendilerinde olmayan bir şeydir. Peki bu kozmik gardiyanlar milyarlarca ruhu bu gezegende nasıl tutsak ediyor? Gnostik metinler ve modern yorumcular, arkonların çok katmanlı bir kontrol sistemi kurduğunu iddia ediyor. Bu, fiziksel bir hapishaneden çok zihinsel bir hapishanedir. Birincisi, korku ve negatif duygular. Gnostiklere göre arkonlar, insan ruhundan yayılan negatif duygusal enerjiyle beslenirler. Bu yüzden sistemleri sürekli olarak korku, öfke, suçluluk, endişe ve ayrılık yaratmak üzerine kuruludur. Savaşlar, ekonomik krizler, salgın hastalıklar, bunlar arkonik sistem için devasa birer hasat festivalidir. İnsanlar ne kadar çok korkar ve acı çekerse arkonlar o kadar güçlenir. İkinci, Dogmatik inanç sistemleri, din. Arkonların en kurnazca tuzağı, insanlığın gerçek Tanrı'ya olan özlemini alıp onu kendi kontrollerindeki sistemlere yönlendirmektir. İnsanları dışarıdaki bir kurtarıcıya, katı kurallara, ritüellere ve günahkar oldukları fikrine bağlarlar. Amaç, insanın kendi içindeki o ilahi kıvılcımı, kendi tanrısallığını keşfetmesini engellemektir. Gnostiklere göre ben kıskanç bir tanrıyım diyen demiurge ve onun kuralları en büyük arkonik tuzaklardan biridir. Üçüncüsü, materyalizm ve oyalanma, medya en tüketim. Arkonlar, ruhu unutturmak için bedeni ve egoyu sürekli meşgul ederler. Sonsuz bir tüketim arzusu, sosyal statü kavgaları, modanın esareti, spor fanatizmi, ünlülerin hayatları, bitmek bilmeyen diziler, tüm bunlar zihni o kadar çok gürültü ile doldurur ki insan kendi iç sesini, ruhunun fısıltısını duyamaz hale gelir. Maddi dünya, ruhun parmaklıkları haline gelir. Dördüncüsü, hafıza silme, reenkarnasyon tuzağı. Belki de en korkuncu budur. Birçok gnostik ve modern teoriye göre ölüm anında görülen o meşhur ışık tüneli aslında ruhları yakalayıp hafızalarını silen ve onları tekrar bir bedene, yani hapishaneye geri gönderen bir arkonik mekanizmadır. Her seferinde her şeye sıfırdan başlarız, derslerimizi unuturuz ve aynı tuzağa tekrar tekrar düşeriz. Bu anlatılanlar kulağa sarsıcı bir komplo teorisi gibi geliyor. Peki madalyonun diğer yüzünde ne var? Ya arkonlar göklerde gezinen sürüngenimsi varlıklar değilse? Ünlü psikiyatr Carl Jung gibi düşünürlerin perspektifinden baktığımızda arkonlar, insanlığın kolektif bilinçaltında yatan karanlık arketiplerin, yani içimizdeki şeytanların bir yansıması olabilir. Bu yoruma göre Gnostikler dahi birer psikologtu. Onlar insan ruhunun kendi kendini nasıl hapsettiğini anlamışlardı. Demiurge, bizim her şeyi bildiğini sanan kibrimiz ve egomuzdur. Arkonlar ise o egoya hizmet eden korkularımız, hırslarımız, kıskançlıklarımız ve bağımlılıklarımızdır. Bizi esir alan dışarıdaki bir varlık değil, kendi zihnimizin karanlık köşeleridir. Din, medya veya siyaset gibi sistemler ise bu içsel kusurlarımızın dışa vurmuş, toplumsal yapılara dönüşmüş halidir. Yani hapishaneyi de, gardiyanı da yaratan bizzat kendimiziz. Bir yanda insanlığı manipüle eden boyutlar arası varlıklar tezi, diğer yanda ise her şeyin kendi psikolojimizin bir yansıması olduğu tezi. Peki biz çağların perde arkası olarak tüm bu kanıtları ve olasılıkları birleştirdiğimizde nasıl bir hipoteze ulaşıyoruz? Hipotezimiz, gerçeğin bu ikisinin bir birleşimi olabileceği yönünde. Ya eğer arkonlar hem gerçek varlıklar hem de içimizdeki arketipler ise? Şöyle düşünelim, arkonlar belki de bizim evrenimize ait olmayan kozmik parazitler gibidir. Kendi başlarına yaratma güçleri yoktur ama bizim içimizdeki o karanlık potansiyeli, o arkonik arketipleri, ego, korku, hırs tespit edebilirler. Onların dehası bu içsel zayıflıklarımıza kancayı takıp onları besleyerek büyütmek ve manipüle etmektir.
Onlar korkuyu yaratmaz, var olan korkuyu bir enerji kaynağı olarak kullanırlar. Onlar dogmayı yaratmaz, insanın inanma ihtiyacını alıp kendi sistemlerine dönüştürürler. Yani içimizdeki hain olmadan dışarıdaki düşmanın bir gücü yoktur. Arkonlar, bizim kendi kendimize kurduğumuz hapishanenin üzerine çöken ve bu kaostan beslenen akıllı birer parazittir. Bu, hem Gnostik metinlerdeki yabancı varlık anlatımını hem de Jung'un içsel arketipler teorisini tek bir potada eriten bir yaklaşımdır. Bizim ulaştığımız hipotez bu, kendi zayıflıklarımızdan beslenen kozmik bir parazitizm. Peki bu durumda çıkış yolu nerede? Gnostiklerin dediği gibi Gnosis'te, yani bilgide. Tuzağı fark etmek ondan kurtulmanın ilk adımıdır. Korkuyla beslendiklerini biliyorsan sevgi ve cesaret en büyük silahın olur. Cehaletle güçlendiklerini biliyorsan sorgulamak ve araştırmak en büyük eylemin olur. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Arkonlar modern dünyada en çok hangi sistemler aracılığıyla faaliyet gösteriyor? Onlar dünya dışı varlıklar mı, boyutlar arası parazitler mi, yoksa sadece kendi içimizdeki karanlığın bir adı mı? Ve bu kozmik hapishaneden kaçışın anahtarı sizce nedir? Bu devasa konu hakkındaki kendi teorilerinizi, düşüncelerinizi ve belki de kişisel deneyimlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Göremediğimiz efendilerin ve kurdukları tuzakların sır perdesini araladığımız bu bölümde bize eşlik ettiğiniz için teşekkürler. Unutmayın, bir mahkumun özgürlüğe giden ilk adımı hapishanede olduğunu fark etmesidir. Çağların perdesini aralamaya devam edeceğiz. Yeni bir videoda yeni bir gizemin peşinde görüşmek üzere, hoşça kalın.